İlke TV ekranlarından herkese merhabalar. Emekliye verilecek bayram ikramiyesi günler içerisinde belli olacak. Peki bu belirlenecek rakam acaba emeklinin yüzünü güldürecek mi? Bugün İstanbul Esenler'de emeklilerin bayram ikramiyesi beklentisini sorduk. Bayram ikramiyesi için bir beklentiniz var mı?
Yok beklentim ya. Ne beklentim olacak? Bunlardan ne bekleyeceksin ki? Ben bu iktidardan 23 sene sonra ne bekleyeyim yani? Yani bunların tek kurtuluşu var, istifa etmeleri.
Peki ne kadar bir rakam verilse bir emekli olarak sizin için bayram olur?
Ya şimdi bak şu anda 14.500 lira ya şey. Hani daha da 14.500 lira. Ona torpil yapayım ben Tayyip'e, 15.000 lira diyeyim, tamam mı? 15.000 lira emekli maaşı. Şimdi 12.000 lira verse bayram ikramiyesi ayda 1.000 lira olur yani katkısı. Ne olur? Emekli maaşı 16.000 olur. Yine bir yaraya çözüm olmaz. Önemli olan o temel alttaki maaşın bayağı bir üste çekilmesi yani. En azından 2003 seviyesine çekilmesi. Hani diyor ya 2,5 asgari ücret şu kadardı, emekli maaşı şu kadardı. Nerede nereye diyor ya. Kardeşim tamam, nereden nereye ise biz o dönemin alım gücünü istiyoruz senden. Yani diyorsun yani çok aşağılıyorsun şey yap. 2002'nin yani 2002 yılında iktidara geldiniz ya. O günün biz alım gücünü istiyoruz senden. Yani zam falan öyle gelişmişlik şeyi, ülkenin ekonomisinin ben nereye kalktığı, nereye şaha kalktığı falan değil. Sen bizim 2003'teki alım gücümüzü ver bize. Senden biz sadaka falan da istemiyoruz arkadaşım. Sen elimizden aldığın hakkımızı ver bize. Bu kadar.
Emekli maaşları neden bu kadar düşük kaldı sizce?
Ya bunlar şimdi 2008'de öyle bir yasa çıkardılar ki ya inan ki bak şu anda çok tedirginim. 2040'ta falan emekliler maaş da alamayacaklar. Çünkü biliyorsun şu Ocak'tan önce emekli olanlar %30 daha fazla alıyordu. İnsanlar koşturdular ki bir an önce emekli olalım diye. Bu sene emekli olan 31 Aralık'ta emekli olandan %30 daha eksik maaş alıyor. Düşünebiliyor musun ya? Ya böyle bir emeklilik sistemi olur mu?
Sabaha kadar konuşsam bitmez. Hiçbir şey beklenti yok. Bu iktidardan hiçbir beklentim, zamdan, zulümden başka bir şey beklentim yok.
Ben size yine de sorayım, bir emekli olarak ne kadar ikramiye alsanız sizin için bayram gibi olur bu bayram?
Bir maaş ikramiye olsun. Bir maaş ne 14 bin lira alıyorum, 14 bin lira olsun. Bu.
Verirler mi peki?
Efendim?
Verirler mi o parayı?
Yok ya. Verirler mi bu adamlar? Alıyorlar, vermiyorlar.
Geçen yıl 3000 liraydı örneğin.
3 bin lira.
Şimdi bilmiyorum ne verecekler. Belki seçim olursa yakında belki bir göz boyaması yaparlar yani. Yani bir şekerler verirler ağzımıza emekliye.
Devlet gerekeni yapacak zaten. Devlet her sene yapıyor.
Emekli misiniz?
Ben emekli değilim, çalışanım. Evet.
Ne kadar olmalı sizce bayram ikramiyesi?
Bayram ikramiyesi devletin gönlünde ne kopuyorsa odur yani. Yani eyvallah abim. Devletin gönlüne kopan şeydir bu yani. Hangi hükümet bayramı karşılığı verdi size? Sen emeklisin. Hangi hükümet verdi sana? Hangi hükümet sana emekli verdi?
Ama siz de bir yurttaşsınız. Mesela ne kadar ihtiyaç olur, ne kadar bir ikramiye?
Ya sence ne vermeli? Yani çıkarttı 50'şer bin lira, 20'şer bin lira mı vermesi gerekiyor? Bu devletin de gönlünde kopmuş, emekliye bir harçlık veriyor yani.
Gönlünden mi kopmuş?
Gönlünde kopmuş.
Emeklinin hakkı değil mi mesela?
Devlet, ben vergi vermişim, bu adam vergi vermiş. Devlet de ne ediyor? Halkına dağıtıyor. Bundan ötesi var mı?
Dağıtmaya da bilir mi?
Ya dağıtmayabilir diye bir şey yok. Varsa verecek devlet. Sosyal bir devletiz yani sonuçta. Doğru mu?
Yani görevi aslında.
Tabii. Bugün mesela örnek veriyorum, annemize bakıyoruz, para alıyoruz.
Gönlünden kopmamış.
Babamıza bakıyoruz, para alıyoruz. Çocuğumuza bakıyoruz, para alıyoruz. Her türlü veriyor bu devlet. Daha ne istiyoruz? Yani bu kin nedir bu millette? Bu devlet kini, bu hükümet kini nedir? Biraz dürüst olun ya, bu ülkeyi bir sevin ya.
Hükümet zaten emekliye bakmıyor. Bir de ikramiyeyi de az verse ne yarayacakmış? İkramiye en üst seviyede neyse onu vermesi lazım.
Size göre en üst seviye nedir?
Bana göre en aşağı bir 15-20'dir.
Geçen yıl 3000 vermişlerdi.
3000, şimdi 3000 kıymeti mi var? 3000'e bir horoz gelmez. Güzel bir şey olsun yani. Verdikten sonra bir şeye benzesin. Onun adının televizyona da okunması bile ayıptır yani. 3 lira 5 lira bir şey verilmesi lazım yani. Bir 15-20 verirse bile bir şey versin, vermezse hiç vermese.
Verirler mi 15-20?
Hiç inanmıyorum ama vermesi lazım. Emeklere vermesi lazım. Her tarafa para var, emekliye gelince yok. Bu da inandırıcı değil.
Ama Mehmet Şimşek arttı diyor emekli.
Devlet ne verirse biz ona şükür ediyoruz. Ne yapalım?
Gönlünüzden geçen bir rakam yok mu şöyle sizi rahat ettirecek?
Gönlümüzden geçen yani bilmiyoruz. Ne verirse onu biz ne yapalım? Ne desin işte.
Siz?
Ben de aynı abla ya. Ha, ne verirsen zorla elinden alacak halimiz yok. Ne yapak?
Hakkınız nedir sizce?
Hakkımız vallahi ne bileyim, onu devlet ayarlıyor. Biz de ne yapalım? Biz desek ki
Geçen yıl 3000 liraydı. İyi mi 3000 lira?
bu sene de 5 bin lira olsun, ne olacak yani? Tamam.
3000 az mı?
5 bin olsun, 3 bin dersin, 5 bin olsun, ne olacak yani?
Ortalığın bağlılığına baksana. Her şey almış başını gidiyor.
Olabilir yani. Olabilir, o da olabilir. Yani 5 bin
Biraz artırırlar herhalde. Ha.
5000 iyi mi peki?
idare eder.
Ne yap?
Neler yaparsınız mesela 5000'e?
Ya 5 binden bir şey yapamazsın da ne yapacaksın? İşte bir harçlık olur, bayram harçlığı olur yani. Başka bir şey olmaz.
Nasıl emeklilik hayatı nasıl gidiyor peki?
Çocuklara, torunlara harçlık veririz. Başka ne yapacak?
Başka bir şey yapamaz. <laughs> Doğru söylüyorum. Doğru. Vallahi kısmet neyse olur. Şimdi ne desek olur. Hadi kolay gelsin. Hadi kolay gelsin.